Merhabalar değerli otomobil severler. Bugün komşumuza ait 2016 Nissan Pulsar aracımız var. Aracımız gördüğünüz gibi hatchback bir araç. Bugün bu aracı inceliyoruz arkadaşlar. 1.2 litre benzinli bir motora sahip. Aracımızı incelemeye geçmeden önce eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve yeni videolardan haberdar olabilmek için de bildirimleri açmayı unutmayalım arkadaşlar. Eğer reklamları da sonuna kadar seyredersek memnun oluruz. Aracımız 2016 model 1.2 litre benzinli bir motora sahip. Yani 1197 cm3 motor hacmi var. 4 silindirli, benzinli, turbo beslemeli, 115 beygir gücünde, 165 Nm'de torka sahip, otomatik vitesli CVT şanzıman. Aracımızın fabrika verilerine göre yakıt tüketimi şehir içinde 6.2 litre, şehir dışında 4.5 litre, ortalamada 5.1 litre gibi yakıt tüketimine sahip. Ama tabii ki bu fabrika verilerine göre, kullanıma göre ve şartlara göre yakıt tüketimi muhakkak ki değişiklikler gösterebilecektir. Aracımızın maksimum hızına gelince de saatte 185 km hıza ulaşmaktadır. Daha fazla da çıkabilir. Sıfırdan 100 kilometresi 12.7 saniyede. Aracımızın boş ağırlığı 1290 kilogram. Bagaj hacmine gelince de 385 litre gibi bir bagaj hacmi var. Yakıt deposu da 46 litre benzin almakta. Aracımızın şöyle bir dışına bakalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şekil olarak güzel bir araç. Ön tarafta görüş açısı güzel bir camımız var. Arkadaşlar şunu da belirtelim. Aracın boyası da sedef boya. Gerçekten gayet güzel duruyor. Şu anda kameradan belli oluyor mu bilmiyorum ama su fıskiyesi ve sileceklerimiz gizli konumda. Ön kaputumuz da gördüğünüz gibi sade bir yapıya sahip. Aracın farları halojen farlar. Tabii ki farlarımız biraz zamanla 2016 model 6 senede genelde güneşin altında durmuş. Birazcık farlarımızda matlaşmalar var. Ön tarafta gördüğünüz gibi güzel bir hava girişimiz var. Krom kaplamalı Nissan marka logosu var. Altlarda bir hava girişimiz var. Ayrıca gördüğünüz gibi sis lambalarımız mevcut. Aracın sol tarafında da böyle çeki demirinin takıldığı bir yerimiz var. Aracın ön tarafı böyle. Şöyle bir yanlara doğru da bakalım arkadaşlar. Yandan baktığımız zaman da gayet güzel gözüküyor. Su aracı andırıyor. Altı birazcık yüksek. Alçak değil. Güzel yani yüksekliği. Lastiklerimize gelince de 16 inç lastiklerimiz var. Önlerde disk frenlerimiz var. Arkalarda aynı şekilde gene disk frenlerimiz mevcut. Gördüğünüz gibi. Kapılarımızın büyüklüğü gayet güzel. Yan tarafta sinyalli Dikiz aynamız mevcut. Ayrıca ısıtmalı ve elektrik ayarlı. Kapı kenarlarının alt kısımlarında da gördüğünüz gibi böyle nikelajlı çıtalarımız mevcut. Kapı kollarımız gövde rengi. Ön camımız biraz yüksek gibi ama arka camlarımız biraz ufak gibi duruyor. Aslında aracı yüksek olduğu için camlar ufak gözüküyor aracın yapısına göre ama aslında gayet normal cam büyüklüğü var. Arka tarafa gelince de gördüğünüz gibi aracın arka tarafı da birazcık Nissan'ın Qashqai'sini andırıyor arkadaşlar. Ayrıca bu aracın arka kısmını Mercedes'in A180'ine benzetenler de var. Arka tarafta da gördüğünüz gibi yukarıda böyle bir radyo antenimiz var. Spoilerimiz var. Spoiler'de hemen şurada bir stop lambamız var frene bastığımız zaman yanan. Arka camımızın büyüklüğü güzel. Yani görüş açısı güzel. Sileceğimiz var. Rezidanslar var. Hemen kaputun ortasında da gördüğünüz gibi Nissan marka logosu var. Bu stop lambalarımız da gene halojen lamba ve Qashqai'ninkinin aşağı yukarı neredeyse aynısı. Sol tarafta Pulsar yazısı var. Altta plakalığımız, plaka lambalarımız mevcut gördüğünüz gibi. Gövde rengi tamponumuz ve park sensörlerimiz var. Aşağıda da tamponun alt ucunda da difüzörümüz var böyle. Difüzör deseni verilmiş. Arka bagajımızı bir açalım. Az önce dediğimiz gibi aracımızın arka bagajı 385 litre ama bu koltuklar sol tarafı çiftli olarak sağ tarafı tekli olarak yatırma şansımız var. Sol tarafta bir tane lambamız var. Bagajımız biraz derince. Çok büyük bagaj değil ama bence kullanışlı bir bagajı var. Koltuklarımızı yatırdığımız zaman da 1300 litrenin üstüne çıkıyor. Yani daha doğrusu 1400 litreye kadar aşağı yukarı bir bagaj hacmimiz oluyor. İç kaplaması da fena değil. Plastik gördüğünüz gibi. Şuradan da tutup bagajımızı kapatabiliyoruz arkadaşlar. Hemen arka tarafa doğru geçelim. Kapı açılış hassasiyetine bir bakalım. Kapı boyutu güzel. Açılış hassasiyeti güzel. Şu kol dayama kısımları çok güzel, yumuşacık. Şu kısımlar plastik. Dört camımız otomatik gördüğünüz gibi. Ufak da bir cebimiz var ama su bardağı çok rahat bir şekilde sığabilir. Hoparlör yerimiz var. Krom kaplamalı kapı kolumuz var. Gördüğünüz gibi izofikslerimiz var iki tarafta da. Koltuklarımızın kumaş yapısı gerçekten gayet güzel yani. Evet, gerçekten güzel. Az önce aracı ben kullanmıştım. Benim oturuş pozisyonuma göre de arkası şöyle görüyorsunuz. Neredeyse iki karış var. Ön koltuklarımızın arkasında da böyle ceplerimiz var. Şaft tümseyimiz de gayet iyi diyebiliriz. Çok yüksek değil, çok alçak da değil. Yani varla yok arası bir şey ama aşağı yukarı bir 10 santim gibi, 8 santim gibi şaft tümseyimiz var. Şurada şöyle bir cebimiz var. Onun haricinde şurada da arkadaşlar arka koltuğun ortasında gördüğünüz gibi çift bardaklı bir kol dayamamız mevcut. Eğer iki kişi oturuyorsa bunu kullanabilirler. 3 tane baş dayaması var, el tutamakları var, askılığımız var. Aracın arka tarafı böyle. Şimdi bir de oturuş pozisyonuna bakalım.
Tekrardan merhabalar arkadaşlar. Ön koltukları kendime göre ayarladım. Gördüğünüz gibi sanki böyle bir normalde bir ofiste koltukta oturuyormuşuz gibi. Arka taraf gerçekten gayet geniş, gayet güzel. Baş mesafesi de çok iyi. Yani arka yaşam alanı çok güzel arkadaşlar. Aracımızın ön tarafına geçelim. Ön kapımız biraz daha ağır. Kapı boyutları gerçekten güzel. Yani araca biniş iniş gerçekten kolay. Birçok araca göre çok daha iyi diyebiliriz. Ön kapımızda gördüğünüz gibi kol dayaması bayağı yumuşak. Güzel. Şu kısmı da deri kıvamında yapmışlar. Yumuşak. Buralar normal plastik, sert. Cebimiz, cep boyutumuz büyük de değil, küçük de değil. Gayet normal diyebiliriz. Aynı şekilde hoparlörümüz var. Şurada sağ sol aynamızı ayarlayan gördüğünüz gibi bir düğmemiz var. Dört camımız otomatik, krom kaplamalı kapı kolumuz. Ön koltuklarımız da bu şekilde gördüğünüz gibi aynı kumaş, aynı kalite. Baş dayamalarımız mevcut. Şuradan sırtımızı ayarlıyoruz. Şuradan koltuğumuzu yükseltip alçaltabiliyoruz. Şöyle koltuğumuzu bir geri alalım. Gördüğünüz gibi şuradan da koltuğumuzu geri alıyoruz. Otomatik bir araç. Benzin kapağı, ön kaputumuzu açma kollarımız burada. Şurada gördüğünüz gibi ESP off düğmesi var. Burada eko modumuz var. Aracı istersek eko modda kullanabiliyoruz. Şurada gördüğünüz gibi ön göstergelerin ışığını buradan ayarlıyoruz. Buradan da gördüğünüz gibi yol bilgisayarımızın şeylerini, bilgilerine ulaşabiliyoruz. Aracımızın göstergesini de açtığımız zaman bu şekilde bizi selamlıyor gördüğünüz gibi. Tekrar kapatıp bir açalım. Şöyle şu an kapının açık olduğunu gösteriyor. Açtık, gördüğünüz gibi burada uyarı ikaz lambalarımız. Sol tarafta da motor devrimiz ve hararetimiz var. Sağ tarafta altta yakıt, üstte de aracımızın hızını gösteriyor. Ortada da gördüğünüz gibi LCD ekrandan yol bilgisayarını ve aracın durumunu görebiliyoruz arkadaşlar. Kontağımızı kapatalım. Şöyle aracımızın anahtarı da gördüğünüz gibi böyle sustalı bir anahtar tarzında. Cebimize koyalım bunu da. Direksiyonumuz fonksiyonel bir direksiyon. Hız sabitleme, hız limitörü ayarlarını buradan yapıyoruz. Ayrıca buradan da gördüğünüz gibi multimedya ayarlarını yapıyoruz. Aracımızın ön torpidosu plastik malzemesi gayet güzel, şık, sade duruyor, görünüşü güzel. Ön tarafta airbag var. Hava çıkışları, hava menfezlerimiz var. Şurada bir tweeter'ımız var. Ayrıca gördüğünüz gibi multimedyamız da burada arkadaşlar. CD çalarlı. Hava menfezlerimiz gayet şık durumda. Burada da gördüğünüz gibi kapı otomatik kapılarımızın kilitli olduğunu görüyoruz. Airbag'in iptal edilip edilmediğini görüyoruz. Torpido gözünden iptal edebiliyoruz. Burada da dörtlü flaşörümüz var. Klimamız dijital klima. Otomatik vitesli bir araç. Burada çift bardaklığımız var. El frenimiz var. Bu kol dayamamız da ileri geri böyle bu şekilde gidip geliyor. İçi de gördüğünüz gibi çok büyük değil, çok küçük de değil, normal. Ayrıca USB girişi, AUX girişi de burada mevcut arkadaşlar. Cebimizin, kol dayamamızın içinde yani.
Torpidomuza gelince de şöyle bir bakalım. Torpidomuz gördüğünüz gibi yumuşak açışlı. Büyüklüğü de gayet güzel. Sağ tarafta da gördüğünüz gibi kapılarımızı kilitleyebiliyoruz. Aynı şekilde sol tarafta da vardı. Dört camımız otomatik ve kapı kilitleri de burada. Otomatik kilidimiz. Onu da söylemiş olalım. Otomatik kararan şöyle bir aynamız var. Tavanda da gördüğünüz gibi güneşliklerimiz böyle aynalı. Şurada gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle bir gözlük saklama yerimiz var. Burada lambalarımız var. Gördüğünüz gibi şu anda yanıyor. Burada da gördüğünüz gibi mikrofon yerimiz var. Buradan da Bluetooth'tan bağlanıp multimedyamızdan telefonumuzla görüşebiliyoruz. Burada arkadaşlar aracımızın sahibi komşumuz Mehmet'le beraberiz. O da Mehmet, ben de Mehmet. Mehmet Özcan, Mehmet Balon.
Merhaba.
Nasıl reis bu araba, iyi mi? Beğeniyor musun yani arabayı?
Yani arabayı beğeniyorum. Yol tutuşu falan çok iyi. Yani konfor olarak gayet başarılı. Yani güzel bir araç.
Zaten Nissan arkadaşlar bildiğiniz gibi Japon markası. Gerçekten sağlam, konforlu güzel araçlar yapıyor. Özellikle ülkemizde Nissan'ın Micra'sı, Nissan'ın Qashqai'si çok tutulan, yaygın olarak kullanılan araçlar. Biraz cam açalım mı?
Açalım.
Emniyet kemerlerimizi takalım. Zaten çok fazla uzaklaşmayacağız. Dışarıya çıktığınız zaman her yerde trafik var. Şöyle mahallede birazcık turlayacağız, geri geleceğiz. Nissan'ın maalesef ki Pulsar modeli çok fazla tutulmadı herhalde, değil mi?
Yani
Ben çok fazla görmüyorum. 2018'e kadar Türkiye'de satıldı herhalde.
hı hı.
2018'den sonra pek fazla görmedim ben. 2018 modelinden sonrasını Türkiye'de pek fazla görmedim. Önümüzde de zaten hemen bir tane Nissan Micra gidiyor. Yani bunlar gerçekten Micra'larla Qashqai'ler bayağı yaygın. Özellikle 1.5 litre dizelleri. Onlarda da biliyorsunuz genel aynı şekilde Renault ile ortaklaşa kullandıkları motor var, 1.5 dizel. Dayanıklı sağlam bir motor. Bu araçtaki motor da 1.2 litre. Renault'da da kullanılıyor. Nissan'da da kullanılıyor. Onun haricinde Dacia'larda da var. Değil mi? Kısacası yaygın olarak kullanılan bilinen bir motor. Ama tabii ki bu aracın Renault'lardan farkı var. Şöyle farkı var. Bunda kullanılan şanzıman farklı. CVT şanzıman var bunda. Onun haricinde kullanılan sisteminde, yani aracın sisteminde kullanılan yazılımlar da farklı. Yani 115 beygir, 165 Nm'de tork var. Gerçekten 1.2 litre motora göre de çok iyi. Sonuçta turbo beslemeli bir araç olduğu için de gayet normal yani. Aracın otomatik olması gerçekten rahat bir araç. Yani vites geçişlerini falan kesinlikle hissettirmiyor. Yani bunun motor devrine dikkat edersek kesinlikle hiç vites geçişlerini anlamıyorsun.
Yani Renault'a göre biraz daha zayıf Renault'a göre.
Renault'a göre nasıl sence?
Çünkü Renault'da çift kavramalı olduğu için Onda daha az hissedebiliyorsun.
Zaten sendeki de Renault'da şeydi değil mi? 1.5 dizeldi ama otomatik vitesti.
1.5 otomatik çift kavramalı onlar.
Yani otomatik diyorsun, vites geçişleri Renault'da da güzeldi diyorsun gayet.
Güzel güzel. Gayet güzel.
Aynen. Zaten bunda da gerçekten çok güzel. Yani ben şu an hani kullanıyoruz. Ben vites geçişini hiç dikkat yani ediyorum özellikle ama çok fazla belli olmuyor yani. Gayet güzel yani.
Yani ilk kalkışlarda bir de yani 1-2 gibi onlarda hafif hissediyorsun. Ondan sonrasını zaten anlamıyorsun, evet.
Hiç anlamıyorsun bile. Aynen. Dediğimiz gibi aracımız otomatik vites. 4 camımız otomatik. Hız sabitleme var. Hız limitörü var. Dijital klima var. Uzun yolda da bu araç gayet rahat bir şekilde kullanılır.
Gayet rahat.
Yormaz yani, uzun yolda kesinlikle yormaz.
Kes.
Hani 1.2 motor ama araç sollamaları da birazcık fark eder mi acaba?
Yani tabii ki motorun yani 1.2 olmasından dolayı yani onun öbürlerine göre 1.5'e göre tabii ki biraz daha zayıf kalıyor.
Camlar biraz çok güzel.
Ama ideal yani.
1-1,5 aydır kullanıyorsun. Memnunsun.
Memnunum.
Nasıl sürüş hissiyatı falan, güvenlik olarak, yol tutuşu olarak,
Yani yol tutuşu çok güzel. Yani virajlarda falan hiç savurma ne bileyim hiç hissettirmiyor. Yani
yakıt olarak nasıl? Yakıtını işte şey yapabildin mi? Kontrol edebildin mi?
yakıtını yok, ölçemedim onu hiç.
Sen genelde aracı herhalde şehir içinde kullandın.
Şehir içinde hiç yani uzun yola gitmedim. Öyle bir fırsat olmadı.
Uzun yola gitmedin ama şehir içinde de, şehir dışında da zaten sen uzun zamandır araç kullandığın için tecrüben var.
Ha. Şehir
Yani ona göre zaten değerlendirebilirsin. Şehir dışında da gayet güzel. Bak hızlanması falan gayet güzel yani.
atak araba yani öyle şey değil.
Evet. Yani 1.2 litre bir motor gibi değil yani.
Değil değil.
Zaten 165 Nm tork var. Bence gayet iyi yani. İkinci el fiyatları da birazcık yüksek herhalde değil mi?
Yani şöyle söyleyeyim, 320'den başlıyor 360'a kadar.
300'lerden başlıyor. 450-460'a kadar ben şeyde gördüm. Sahibinden.com'da ilanlarda gördüm.
Yani ya o kadar yani tabii ki şöyle bir şey, paket olayı var.
Evet. Tabii aracın evet dolu paketi var, boş paketi var.
Dolu paketi var tabii tabii.
Bizimki 1.2 litre Tekna bizimki. Yani bir ekran yok bunda. Onun haricinde hemen hemen diğer her şey diğerlerinde olduğu gibi var. Bir açılır tavan yok herhalde. Değil mi? Sunroof yok. Onun haricinde başka bir eksiği yok herhalde.
Eksik yok. Eksik olarak yok.
Evet.
Önde dijital klima.
Çift yönlü dijital klima var. 4 cam otomatik az önce de dedik. Arka tarafı zaten aracın kasası hepsi her şeyi aynı. ABS, ESP hepsinde aynı. Standart bunlar.
Yani güvenlik paketi
Evet. Yani bunlar var yani. Sonuçta dolu bir araç diyebiliriz. Az önce dediğimiz gibi de ikinci el fiyatları 300 bin liralardan başlıyor. 400 bin liranın üstüne kadar çıkanlar da var ama tabii onlar birazcık abartılı fiyatlar. Normalde bu aracın fiyatları 320 ile 340 arası değişiyor.
360 arası değişiyor, evet.
Bu aracın kilometresi
Şu an 68 binde.
68 binde, kilometresi orijinal. Zaten bu araba genelde yatmış, çok fazla kullanılmamış. Sedef boya var araçta.
Yani kilometresi düşük, değişen boya falan bir şey yok herhalde.
İki parça boyası var.
İki parça boya var.
İki parça boya var. Yani değişensiz.
Gayet temiz bir araç. Yani fiyat olarak baktığımız zaman da üst seviyelerde tutulan araçlardan bir tanesi diyebiliriz. Çünkü ben sahibinden.com'da gördüğüm kadarıyla bir tane 17-18 bin kilometre civarı vardı.
Tabii ki.
O da zaten fiyatı biraz abartmış. 460-450 bin liralar gibi bir rakam yazmış.
Neydi?
Ama
Hangi pakette o?
aynı paket.
Aynı paket.
Aynı paket. Yani şöyle söyleyeyim, bu aracın gideri 320-340 arası rahatlıkla satılabilecek bir araç. Bu araç ikinci elde nasıl? Satışı falan hızlı mı?
Özellikle bayanlar için çok ideal bir araç bu. Kullanım açısından, rahatlık açısından, her yandan bayanlar daha fazla tutuyor bu arabayı.
Evet. Şu an ben aracı kullanmıyorum ama ben de bu aracı kullandım. Gerçekten kullanımı falan çok rahat arkadaşlar. Hemen adapte olabiliyorsunuz yani.
Sessiz yani hiç yani motor sesini duyamıyorsun ne yol sesi hissettirmiyor.
Aynen öyle. Şu anda camımız açık, biraz ses geliyor ama normalde camı kapattığımız zaman kesinlikle çok fazla ses gelmiyor. Biz de mikrofonu etkilemesin diye klimayı da açmak istemiyoruz. Onun için hafiften camı açtık. Yani gerçekten çok sessiz bir araba. Sessiz araçını güzel. Uzun yolda çok şey yapmaz yani, sıkıntı yapmaz. Bu aracı kimlere tavsiye edersin Mehmet? Bayanlara tavsiye edersin. Az önce de dedin, rahatlıkla kullanabilirler.
Aynen. Ya herkese tavsiye ederim. Kullanılacak bir araç yani. İdeal bir araç. Yakış açısından olsun.
Otomatik bir araç. Ekonomik bir araç.
Ekonomik, evet.
Yaşlılar, emekliler rahatlıkla kullanabilir.
Kesinlikle.
Yani alım gücüne uyan, evet, alım gücüne uyan herkesin bu aracı alıp rahatlıkla binebilirler.
Her yaşa hitap eden bir araç.
Gençler de binebilirler. Aileler de binebilirler. Arkadaki oturma alanı gerçekten çok güzel. Yani uzun yola rahatlıkla gidebilirsiniz. Uzun yola sık sık gidenler de bu aracı kullanabilirler. Başka araç hakkında söylemek istediğim bir şey var mı Mehmet?
Vallahi bilmiyorum. Şu an aklıma bir şey gelmiyor dedim. <laughs>
Ama memnunum diyorsun yani.
Çok memnunum.
Tavsiye de ediyorum diyorsun.
Tavsiye yani ısrarla tavsiye ediyorum. Yani araç alacak kişiler için.
Evet arkadaşlar, eğer yanlışlarımız varsa, eksiğimiz varsa onları da sizler de yorumlara yazabilirsiniz. Mehmet arkadaşımıza çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim.
Aracını hakkında bize bilgiler verdi, incelememize izin verdi. Eğer kanalımıza hala abone olmadıysanız, kanalımıza abone olursanız, bildirimleri açarsanız yeni videolardan da haberdar olabilirsiniz. Sürekli yeni arabaları da paylaşıyoruz. Hatta şu anda Mehmet'in normalde kullandığı Egea var. Bu aracı pek fazla kullanmıyor ama Egea'yı kullanıyor. Çünkü bu aracı herhalde satmayı düşünüyor.
Yani
Kilometresi düşük olduğu için de çok fazla kullanmak istemiyor. 60 bin kilometre civarında bir araç. Temiz bir araç. İki parça boyası var. Kesinlikle aracın içinde falan böyle kırılan çatlak matlak hiçbir şey gözükmüyor.
yok yok kesinlikle.
Ve gerçekten çok temiz bir araç. Bu tarz bir araçla ilgileniyorsanız almayı düşünenler de Mehmet arkadaşımızı arayabilirler. Yorumlara yazarsanız oradan Mehmet size dönecektir. Herkese teşekkür.
İki Mehmet'i de arayabilirsiniz.
Evet, iki Mehmet'i de arayabilirsiniz. Yorumlar kısmına, açıklama kısmına Mehmet'in telefonunu da yazarım, iletişim numarasını. Oradan da arayabilirsiniz. Hatta isterseniz Egea'yı da alabilirsiniz. Yani Onu da satabilir, bunu da satabilir. Öyle değil mi?
Olur tabii, niye olmasın ya, sonuçta satılacak.
Evet. Mehmet başka arabalar alsın ki biz de o arabaları da çekelim <laughs> arkadaşlar. Herkese teşekkür ediyoruz. Allah'a emanet olun.